Bir zamanlar, büyüleyici dağların arasında saklanmış, masal gibi bir şehir varmış. Bu şehirde her şey altından yapılmış, evler, yollar, hatta kuşların yuvaları bile. Bu yüzden insanlar bu şehre Altın Şehir adını vermişler. Altın Şehir'de yaşayan herkes mutluymuş, çünkü şehirde ne hastalık ne de dert varmış. Herkes birbirine yardım eder, paylaşır ve mutluluk içinde yaşarmış. Altın Şehir'in etrafını çeviren dağların ardında bir başka şehir daha varmış. Bu şehirde her şey gümüşten yapılmış, kuleler, köprüler ve hatta bulutlar bile. Bu şehirde yaşayan insanlar da oldukça mutlularmış ama bir gün garip bir şey olmuş. Gümüş şehrin en büyük yıldızı olan Ayça bir anda gökyüzünden kaybolmuş. Bu yıldız şehri her gece aydınlatır ve şehre huzur getirirmiş. Ayça kaybolunca şehirde bir karanlık çökmüş. Gümüş şehrin halkı, yıldızlarını bulmak için ne yapacaklarını bilememişler. Gümüş şehrin en cesur genci olan Mert, bu duruma kayıtsız kalamamış. "Ben Ayça'yı bulacağım ve geri getireceğim," demiş. Ailesi ve arkadaşları ona destek olmuş ama aynı zamanda endişelenmişler. Çünkü Ayça'nın nerede olduğunu kimse bilmiyormuş. Mert, yola çıkmadan önce annesi ona parlak bir gümüş kolye vermiş. "Bu kolye sana yol gösterecek," demiş. Mert, uzun yollar kat etmiş, dağları aşmış ve sonunda Altın Şehir'in kapılarına ulaşmış. Altın Şehir'in parlaklığı gözlerini kamaştırmış. Hiç böyle bir yer görmemişti. Şehrin girişinde büyük bir kapı varmış ve kapıda Altın Şehir'in bilge lideri Pirinç Bey duruyormuş. Mert, Pirinç Bey'e başını eğerek selam vermiş ve durumu anlatmış. Pirinç Bey, genç Mert'in cesaretine hayran kalmış. "Senin gibi cesur bir gence yardım etmek isterim," demiş. "Ama Ayça yıldızının nereye gitmiş olabileceğini bilmiyorum. Yine de sana bir ipucu verebilirim. Bu şehrin en yüksek kulesinde altın rüzgar denilen bir fırtına vardır. Bu rüzgarın içinde saklı olan eski bir büyü, yıldızları kendine çeker." Mert, Pirinç Bey'in bu sözlerinden cesaret alarak en yüksek kuleye çıkmaya karar vermiş. Kulenin merdivenleri sonsuzmuş gibi görünüyormuş ama Mert yılmamış. Merdivenleri tırmanırken gümüş kolyesi hafifçe parlamaya başlamış ve yolunu aydınlatmış. En sonunda Mert en yüksek noktaya ulaşmış. Karşısında altın rüzgarı görmüş, gerçekten de büyüleyici ve aynı zamanda korkutucu bir fırtına. Rüzgar, parlak altın tozlarını etrafa saçıyor, etrafı bir ışık cümbüşüne çeviriyormuş. Mert, kolyesine sıkıca sarılarak altın rüzgarın içine adım atmış. İçeri girdiğinde fırtına bir anda durmuş ve Mert, Ayça yıldızını görmüş. Ayça, bir kafesin içinde hapsedilmiş halde rüzgarın tam kalbinde duruyormuş. Mert, kafesi açmak için yanına yaklaştığında kafes birdenbire ışıl ışıl parlamaya başlamış.
O anda Mert, gümüş kolyesini kafese doğru uzatmış ve kolye ile kafes arasında bir ışık bağı oluşmuş. Bu ışık bağı sayesinde kafes yavaşça açılmış ve Ayça özgürlüğüne kavuşmuş. Ayça'nın özgürlüğe kavuşmasıyla birlikte altın rüzgar yok olmuş. Gümüş şehrin en parlak yıldızı gökyüzüne doğru süzülmüş ve yerine geri dönmüş. Mert, büyük bir huzur ve mutlulukla altın şehire geri dönmüş. Pirinç Bey, Mert'i tebrik etmiş ve ona bir altın anahtar hediye etmiş. "Bu anahtar, altın şehrin kapılarını istediğin zaman açmana izin verecek," demiş. "Ne zaman istersen buraya geri dönebilirsin." Mert, altın şehire veda edip gümüş şehire döndüğünde herkes onu büyük bir coşkuyla karşılamış. Ayça'nın geri dönmesiyle şehir yeniden aydınlanmış ve eski neşesine kavuşmuş. Mert'in cesareti ve sadakati sayesinde altın şehir ile gümüş şehir arasında güçlü bir dostluk kurulmuş. İki şehir halkı birbirlerine her zaman yardım etmişler ve birlikte daha da büyük bir mutluluk içinde yaşamışlar. Ve böylece Altın Şehir ve Gümüş Şehir efsanesi yüzyıllar boyunca anlatılmaya devam etmiş. Mert'in adı da cesaretin ve dostluğun simgesi olarak her nesilde hatırlanmış.